Merhaba değerli izleyenler, Merak Ne Güzel YouTube kanalında yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün İzmir Bergama'dayız. Tarihi milattan önce üç binli yıllara kadar uzanan e, sanatıyla, kültürüyle e, kadim bir şehir Bergama. Ve Bergama günümüzde de hem e, arkeolojik kalıntılarıyla, tarihiyle, kültürüyle, lezzetleriyle ve bugün bu videonun konusu olan parşömeniyle ünlü. Bergama Parşömen'deyiz. Meltem Hanım'ın konuğuyuz. E, çünkü e, Bergama tarihinde parşömenin ayrı ve çok özel bir yeri var ve günümüzde bu geleneği bu dükkanda sürdürüyorlar. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz. Vakit ayırdınız, dükkanınızı açtınız.
Biz de çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bize bu kadim kültürü anlatacaksınız ama önce bir sizi kısaca tanıyalım.
Ee, adım Meltem Demirel, bin dokuz yüz doksan Bergama doğumluyum. iki bin on üçün sonlarında aslında parşömenle yollarımız kesişti. E, işe ihtiyacım vardı ama el yeteneğim de vardı. E, sonrasında çalıştığım dükkanın kapısında, yani Bergama Parşömen'in kapısında bizimle çalışmak ister misiniz? E, bir yazı vardı o şekilde. İçeriye girdim ve Macit Gönlügür aslında iki bin beşte kurulmuş bu dükkan. iki bin beşten beri, e, şu anda hala işlem, işletiliyor. Macit Gönlügür'le yollarımız kesişiyor. E, ve o gün ben işe başladım. E, tabii ki parşömenin ön mutfağında işe başladım. Ama resim de yaptığım için aslında parşömenin kendisini merak ettim. Yani yapılışını, işte nasıl yapılması gerekiyor ve resim de yaptığımız için materyal çok güzel ve kuvvetli bir materyal, keyifli bir materyal. E, yapımı da bir o kadar zor aslında. Sonrasında, e, İsmail Ustam'la yollarımız kesişiyor. E, Bergama parşömene parşömen yapıyor aynı zamanda. Ama tabii ki, e, ilk önce ön mutfağı öğrenmeden arka mutfağa geçemiyorsunuz. Sonrasında İsmail amcayla, e, yollarımız kesişti ve beni çıraklığa kabul etti. iki bin, e, iki bin on altı yılından beri, e, hala, e, görüşürüz. doksan dört yaşında kendisi.
Parşömen geleneğini aslında siz ondan öğrendiniz.
Evet, yani yaşayan insan hazinesi, Anadolu'nun son karatalığı aynısı, aynı zamanda.
Hı hı.
Ben de onun sayesinde parşömeni öğrendim, Macit Gönlügür sayesinde. Ve sonrasında ben de ustalığımı aldım. iki bin yirmi iki yılında bir ahilik geleneğidir bu. Peştemal kuşanma töreni ile birlikte ben de parşömeni Ee, daha olmadık aslında.
Hı.
Bu yolda ilerliyoruz ama bir tören düzenlendi, e, yapıldı ve ben de ustalığımı aldım. E, iki bin on sekiz yılında da Macit Gönlügür e, çok radikal bir karar vererek aslında parşömeni e, kızım ben artık devrediyorum. Sen devredir, devre, sen devralırsan e, devredeceğim, sen devralmazsan aynı şekilde ben ölene kadar devam edeceğim demişti.
Hı hı.
Aslında bu bizim için e, çok anlamlı bir şey. Biz parşömeni sadece parşömen olarak ya da ticari bir boyutta görmüyoruz. Aynı zamanda bu bizim milli kağıdımız, ölümsüz bir kağıt ve Bergama'da bu topraklarda yeniden can buldu. Bizim ellerimizden yeniden çıkıyor. Biz e, geleneksel usullerle bunu yapıyoruz, devam ettiriyoruz ve gelecek nesillere de parşömeni aşılamaya çalışıyoruz. E, bunun için e, güzel çalışmalarımız var, atölyelerimiz var. Hem çocuklarla hem yetişkinlerle yaptığımız. E, parşömeni biz sadece bir ticari şey olarak görmüyoruz, e, kazanç olarak görmüyoruz. Bu bizim artık bir yaşam stilimiz oldu.
Yaşam stiliniz.
Evet.
Peki. Peki Meltem Hanım, bize biraz e, parşömenin tarihçesinden bahseder misiniz? Bergama'da bu topraklarda doğdu parşömen.
Evet, bu topraklarda.
Biraz anlatır mısınız?
Aslında bir yokluktan, bir isyandan e, çıkıyor. O dönemde biz e, yazı materyali olarak papyrus kağıdı kullanıyormuşuz. Mısır'dan bize papyrus kağıdı geliyormuş. Ve sonrasında e, Atina'da ünlü bir koleksiyoner e, yazıtlarını, materyallerini açık artırma usulüyle satışa çıkartmak istiyor. Ve bir satışa da İskenderiye Kütüphanesi ve Akropol, Bergama Akropol Kütüphanesi'nden gelen işte e, yöneticiler katılıyor. Ve gerçekten Pergamon'da kitap cilt sayısı çok fazla e, kütüphanelerde. Bir rekabet doğuyor. Bergama Krallığı'ndan gelenler diyor ki burada ne kadar materyal varsa hepsini ağırlığınca altın vererek satın almak istiyoruz diyor. Ve gerçekten karşı tarafa çok büyük şey düşmüyor. Bir rekabet başlıyor.
Hı.
Mısır papirüsü Bergama Krallığı'na yasaklıyor ve bir dönem yazı materyali bulamıyorlar. E, sonrasında oranın sanatçılarına işte ikinci Eumenes döneminde oluyor bu. İkinci Eumenes bana üzerine yazı yazabileceğim, gözümü yormayacak, kaybolmayacak, alev almayacak, çok dayanıklı bir yazı materyali bulmanızı istiyorum diyor. Ve e, o dönemde de bu dönemde de burada oğlak keçi çok fazla yetişir Ege bölgesinde. E, pa- parşömeni e, oğlaktan yapıyorlar. Yani oğlak e, derisinden bir kağıt üretiyorlar. Üzerinden tüyleri alınmış, gayet temizlenmiş ve gerçekten baktığınızda çok dayanıklı, emiciliği çok bir yazı materyali yapıyorlar.
Hı hı.
Ölümsüz kağıt dememizin sebebi de aslında bu yüzden gerçekten alev aldığında bile sadece bir gülüşme yapıyor, yok olmuyor. Ve bu bir dönem devam ediyor. Senelerce kullanılıyor. Sonrasında gerçekten zaten yapımı çok zor bir kere. Kirli bir iş ve e, maddi açıdan da maliyetli bir iş açıkçası. Sonradan parşömen bir dönem kayboluyor ve devreye Çin giriyor. Çin'de selülozik kağıdı üretiyor, başlıyor. Ama sonrasında bakıyorlar ki işte az önce de bahsettiğim gibi Mimar Gömlü döneminde bakıyorlar ki buraya gelen rehberler parşömeni anlatıyor. Gelen misafirler parşömeni okuyor ama parşömen e, yok yani hani e, orijinal bir şey bulamıyorlar.
Yok.
Sonrasında e, Bergama Kültür Sanat Vakfı ve Macit Gömülü devreye giriyor. Az önce de bahsettiğim İsmail Usta'yı biliyorlar, keşfediyorlar. İsmail Usta parşömen üretiyor. Sonrasında parşömen işte Bergama'da aslında yayılıyor. Ama yine de bir ün kazanmıyor. Sonrasında yani son senelerde parşömen gerçekten daha da bir e, revaçta olmaya başlıyor. Daha bir ayrı değeri anlaşıldı aslında.
Değeri anlaşıldı aslında.
Yani parşömen dediğimiz şey bu. Yani e, diğer aydın yer kağıdı ya da kalıp, kalıp kağıtlarına da parşömen ama değil. Bu bir parşömen kağıdı. Bu üzerinden tüyleri alınmış. Ee, ilk önce kürece, kürece, küresi bir bulamaca yapıyorsunuz. Sonrasında kontrol ediyorsunuz. Yıkayışında tüylerinden arınana kadar kireçte bekliyor. Çıkartılıp temizlenip e, tüylerinden arındırılıyor sehpada. Sehpası var. Sonrasında gerdirmeye alınıyor. Gerdirmede de bu mesela ne kadar değil? elli santimse işte orada birazcık daha büyüyor. elli beş santim büyüyor. Hem incelmesi oluyor hem de santim olarak büyüyor. Ve sonrasında gölgede kurumaya bırakıyoruz. Toplamda on, yani on günü buluyor. Bir tabak.
Bir tabakanın
Bir tost, tosttan hayır, bir tabak çıkıyor. on günü buluyor. Ee, bu iki üç yıldır çok güzel bir şey oluyor aslında Bergama parşömeninde. Devamlı gelen kullarımız var. Yani Bergama parşömen için güzel bir şey ama Bergama için aslında pek değil bence. Çünkü sadece geliyorlar, işte burada atölyeyi yapıyoruz, görüyorlar, turistler kendileri de yapıyor, atölyeye dahil oluyorlar, o beriye dokunuyorlar, sürece dokunuyorlar ve gerçekten hani bu işin ne kadar kıymetli olduğunu, zor olduğunu, aynı zamanda e, bu bir iş olduğunu orada anlıyorlar. Ama sonrasında buraya geldiklerinde burada işte çizimlerimiz var, baskılar yapıyoruz. Ee, burada da işin son kısmını, aslında güzel kısmını gördükten sonra neden bu kadar çabaladığımızı anlıyorlar aslında.
Ve bu ürünlerin ne kadar biraz da pahalı olduğunu, <laughs> değerli olduğunu.
Gerçekten emek var yani. Her adımında emek var. Yani sizin deriyi almanız ve deri biliyorum pis bir iştir aslında. Yani kokusu gibi bir insan başına ağrıtır. Ee, ve daha sonra bu hale geliyor.
Bu hale geliyor. E, aynı zamanda Bergama kağıdı olarak da e, adlandırabilirsiniz parşömeni. Çünkü iki bin yirmi yılındaki ticaret odasının yaptığı çalışmalardan sonra iki bin yirmi yılında e, coğrafi işaret tescil belgesi alınıyor ve gerçekten Bergama kağıdı olarak artık parşömen adlandırılıyor.
Türkiye'nin hiçbir yerinde yok onların.
Yani şöyle, biz gönderimler yapıyoruz. Türkiye'nin birkaç yerinde sanatçılar bunu denemek istiyorlar. İşte hat sanatçıları, kaligrafi ustaları, resim yapanlar, sulu boya, yağlı boya çalışanlar. Benim de merak ettiğim gibi onlar da merak ediyorlar. Yapımını uzaktan ya da gelip burada konaklayarak biz parşömeni yapımını deri merkezinden başlayarak alıyoruz. Kendi derilerini seçiyorlar. Burada kendileri kirecini hazırlıyor. Kendileri kontrol ediyor birkaç gün boyunca ve kendileri parşömenini hazırlıyor. Sonra biz onları yolculuyoruz. Aynı zamanda öğrenmiş oluyorlar. Ama tabii yurt dışından da çok talep var.
Nerelere gönderiyorsunuz?
En son Kanada'ya gönderdik ama Kanada, evet. Kanada'ya gönderdik. Sırbistan'dan var, Fransa var, İngiltere var, Japonya var, Hong Kong var. Bir de Tayvan'a gönderdik en son. Hatta onlar artık kendileri geldiler sanırım. Tayvan'dan buraya gelen <laughs> aynı müşterilerimiz var. Ki alıp burada kendi parşömenlerini kendisi seçip bir de onlar boyut istiyorlar. İşte mesela böyle kampa almak istemiyor. Atıyorum işte on tane A beş istiyorlar. A beş boyutlu kesiyoruz, paketliyoruz. Onlara güzel bir şekilde gönderiyoruz.
Yurt dışında da hem sanat eserlerinde kullanılıyor hem kutsal kitapların yazımında da galiba kullanılıyor.
Evet. Evet. E, kiliselerin özel kaligrafları oluyor. O kaligraflar parşömen üzerinde yazılıyor.
Çünkü kaybolmuyor.
Kaybolmuş dediğimiz gibi. İngiltere'de senatolarda ikinci insanlar hala parşömen diye alıyor. Onları kendi parşömen ama parşömenin ana vatanı burası. Buradan çıktı. Mesela birkaç tane arkadaşımız var dostumuz. Deri yolluyoruz. İşte hediye gönderiyoruz. O bize üzerine resim yaparak aynı deriyi geri gönderiyor. Yani güzel bir bağ oluştu ve keyifli gidiyor. Yani şu anda keyifli bir yol aldığımızı düşünüyorum. Gelen tepkilerden de bunu.
Eşinizle beraber yürütüyorsunuz değil mi?
Evet, eşimle beraber yürütüyoruz. O da aslında İsmail Usta'mızın erkek çırağı, o da bir usta. E, ama aynı zamanda kendi başka işi var. Onu Onu da ben dahil ettim aslında. Yani ben bulaştırdım bu işe. <laughs> O şekilde devam ediyoruz. Destek olmadan olmuyor.
Evet.
Güç gerektiren bir iş dediğim gibi. Ona da ihtiyacımız oluyor. Onun da fikirleri, farklı fikirleri var. Yetenekleri var. Buluştuğumuzda ortak paydada güzel şeyler çıkıyor.
Önemli bir misyon üstlenmişsiniz aslında. Hiç yani farkında olmadan belki de o dükkanın kapısındaki bir yazı, e, hem size yeni ufuklar açmış hem Bergama için çok yeni ufuklar açmış.
Yani burası aslında yirmi beş metrekarelik bir dükkan. Ama dünyası çok büyük. Yani her yere hitap ediyoruz biz. Ee, bütün herkese kapımız açık. Her dinden, her ırktan gelen herkese kapımız açık. Ya buradan mutlu ayrıldıkları zaman bizim günümüz güzel geçiyor açıkçası. Ve biz bunun için çabalıyoruz. Tabii bunu bir biz misyon olarak artık e, yapıyoruz. E, bir de dediğiniz gibi büyük bir yük var aslında omuzlarımızda. Bize e, yüklenen demeyeyim de miras bırakılan.
Miras bırakan.
Aynen.
Peki sizin miras bırakacağınız var mı birileri? Bir çırak yetiştiriyor musunuz?
Şöyle, şöyle bir şey, e, dört tane çırağımız var, dördü de kadın. E, bir tanesi arkeolog, iki tanesi daha okuyor öğrenci. Bir tanesi de eşim aslında. E, eşime de bunu ben aşıladım. Çıraklığa kabul ettikten sonra sonradan bir ustalık aşaması oldu. Aynı zamanda o ahilik dediğimiz bir e, gelenek olan peştemal kuşatma töreninde aynı şekilde o da ustalığını aldı. E, şimdi çocuğumu aşılıyorum. beş yaşında oğlum var.
Çok güzel.
Evet, o da aynı zamanda hiç teklifsiz. Tabii ki buranın içine doldu. Resmin, sanatın içine doldu. E, teklifsiz o da geliyor. O da bize yardım ediyor. Turistleri karşılıyor. Misafirlerimizi karşılıyor. Kendi tabloları var kendince. Yaptığı işler var. Ben çocukların e, bu işi daha çok merak etsin. Daha çok e, parşömeni bir yerlerde, hayatlarının bir yerlerinde kullansınlar istiyorum. Çünkü aslında bu bizim geleceğe mirasımız. Yani biz bu işi zaten şu an yapıyoruz. Ama bir anaokulundan başlıyoruz biz mesela yaptırmaya.
Hı hı.
Anaokulunda e, tabii ki yapımı değil ama işte parşömeni götürüyoruz. Orada resimler çiziyoruz. Tarihçesini onların anlayabileceği dilde hikayeleştirip e, anlatıyoruz. Ve gerçekten bakıyorlar ki evet bu sağlam bir kağıt. E, bunu idrak edebiliyorlar. Üzerine resimler yaptıklarında keyif aldıklarını görüyoruz biz. Ve bizim bir projemiz var aslında burada Bergama'da yaptık sayılır yani tüm okullarda. Ee, çocuklar, birinci sınıftaki çocuklar ilk cümlelerini parşömen üzerine yazıyorlar.
Harika.
Evet, geçen sene biraz ara verdik. Bu sene yeniden başlayacağız. Ee, güzel bir proje aslında.
Devam etsin istiyoruz. Köy okulları var, gelemeyen çocuklar var. Anne ben parşömeni görmek istiyorum dediğinde yani hani köyde çok zor yani buraya gelmeleri, yakın olsa bile. Biz parşömenleri, artık parşömenleri de atmıyoruz. Onları da orada değerlendiriyoruz. Artık dediğimiz şey bile aslında çok değerli. En ufak parçasını bile atmıyoruz. Çok büyük bir emek var. Bu şekilde yaymaya çalışıyoruz, duyurmaya çalışıyoruz sesimizi. Elimizden geldiğince buna devam edeceğiz.
Harika bir iş yapıyorsunuz. Çok teşekkürler. Şimdi e, buraya ulaşmak isteyenler için e, Bergama Parşömen yazdığınızda zaten onun bilgisi çıkıyor.
Evet.
Yolunuz Bergama'ya düşerse yeri çok kolay bir e, noktada. E, sosyal medya hesaplarını açıklamalar kısmına bırakacağız. Telefonlarını açıklama kısmına bırakacağız. Oradan ulaşabilirsiniz. Sizin son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Mutlaka çocuklar bir sanat dalıyla uğraşması gerekiyor. Ee, bu da parşömen de onlardan bir tanesi aslında. Ee, bence bunu görmesi gerekiyor her çocuğun. Her ailenin, her yetişkinin tarihini bilmesi gerekiyor. Özellikle biz Bergama'dan başladık ama tüm çevre okullarına aslında gidiyoruz. Ee, bunu yaymaya çalışıyoruz, anlatmaya çalışıyoruz. Ee, bir şekilde bir insanın sanatla uğraşması gerekiyor bence. Tavsiyem o.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun geldiğiniz için.
Zaman ayırdığınız için biz teşekkür ederiz. Değerli izleyenler, yani merakımız bugün Bergama'da e, Berg- Bergama kağıdı, parşömeni e, tanıtmak istedi sizlere. Merak yolumuz bizi buralara getirdi. E, yanmıyor, kolay kolay kaybolmuyor, alev almıyor.
Alev almıyor.
E, çok zor, çok zahmetli bir iş. E, çok eski tarihlere dayanıyor ve günümüzde İzmir Bergama'da e, burada bu yirmi beş metrekarelik bir dükkanda yeniden hayat bulup yolculuğuna devam ediyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.